Yaptı, açıklama yaptı.
Bunu da siz daha iyi bilirsiniz.
E biliyorum.
Biz kurum personeli.
Ne oluyor?
Biz bunu uygulamak zorundayız. Dolayısıyla biz sizin geçmenize müsaade edemeyiz.
Ama birkaç gün bu köylüler aynı iddiada bulunuyor. Yani çıkamadıklarını, şu anda bir kısıtlama olduğunu, yani bugünkü kararsa bu kaç günlük uygulanan, hayır bugün, hayır.
Yedi gün. Yedi gün uygulanacak.
Bakın birkaç gündür, yani kamuoyuna birkaç gündür yansıdı. Bizde zaten bu yansımaların artması ve iddiaların çok vahim bir boyuta gelmesiyle ilgili olarak buraya geldik.
İ H D Baro'nun da açıklamaları var buna göre.
Bugün bir karar almış ve İ H D açıklama yaptı. Baro açıklama yaptı.
Evet, Baro. Baro.
Hatta e, gidip e, işte baroya, İ H D'ye başvurup suç duyurusunda bulunacak vatandaş da var.
Hı.
Yani bu konuda şu anda kendi işlemini yapacak.
Her tabii olabilir tabii. Hı hı.
Şimdi madem ki bugünlük bir karar varsa kısıtlama, bu kaç günlük var olan kısıtlama, yani bugünden başlayan.
Yedi gün. Evet.
Bence valilik duymuş ki biz bugün buraya geliyoruz, hızlıca bir kısıtlama kararı almış. Yani bunun başka bir açıklaması yok.
Sayın Vekil, bence siz ne yapın biliyor musunuz?
Ya biz itiraz bilinçli bir biçimde bugün buraya geleceğimizi biliyoruz. Ya biz istemiyoruz. İnsanlar şu anda insan hakları ihlaline uğradığını, işkenceye uğradığını söylüyorlar. Bakın e, diyorlar ki bize e, her türlü e, uygulamaya maruz bırakıyor diyor insanlar. Gözaltına alındıkları ya da gözaltı işlemi var mı bilmiyorum nasıl bir uygulama olduğunu. Şimdi bununla ilgili benim bir sorumluluğum var. Ben bugün gelmek istiyorum ve nasıl oluyorsa valilik benim geldiğim gün karar alıyor.
Hı hı.
Ya bu, bu iş şöyle bir kafamıza şunu yaratır. Bir yere milletvekilinin girişi engelleniyorsa soru işareti olur. Sizin için de geçerli. Düşünün ki bir iddia var, tam vekil gideceği anda bütün kapılar kapanıyor. yedi günlük yasak. Bu bizim kafamızda şunu yaratıyor. Demek ki bu iddialar yüzde yüz doğru. Zaten insanlar gözleri mor. E, psikolojileri şu anda alt üst durmuş durumda birileriyle. Biz, biz de görüştük. Basına yansıyan beyanları var.
Hı hı.
E, bunlarla ilgili fotoğraflar var. Şimdi bu kadar vahim iddialar varken bizim geleceğimiz gün dediğim gibi böyle bir yasağın olması bu iddianın yüzde artık yüzde değil yüzde bir milyon gerçekliğini gösterir. Ama bu bizim kaygılarımız. İşkence gizleniyor. Ama bu suç. Yani sonuçta bir suçu örtmek de suçtur. Bir suçun ortaya çıkmasını, kamuoyuna ulaşmasını e, engellemek de suç.
Araca bakabilir miyiz?
Yani şu anda mevcut durumda bu haldeyiz.
Burak.
E, biz bununla ilgili gerekli yine girişimlerde bulunacağız.
Tabii ki. Tabii ki Sayın Vekil.
Ama bu meseleyi takip edeceğimizi siz de bilin. Çünkü buradaki operasyon sizin sorumluluğunuzda.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İnsanların her türlü, bütün sivillerin can güvenliği konusunda birinci derecede sorumlusunuz. İnsanların göreceği bütün işkencelerden birinci derecede siz sorumlu olacaksınız. Tarihte gördük, belki o dönem yargılanmadılar ama dönemi geldi yargılandılar. Yani bence bunu da bilinçli olarak bugün burada ne oluyorsa bence şeffaf yürütülmeli.
Tabii.
E, ve o insanların can güvenliği konusunda bizim takipçisi olacağımızı bir kez daha size de söylemiş olayım. Ee, dediğim gibi ya bu bilinçli bir durum e, ama biz bunu peşine bırakmayacağız. yedi gün sonunda ben yine geleceğim buraya.
Biraz yavaşlasana.